Evet değerli izleyenler, reklamlardan sonra efendim Sezer Tamburlu Sulama Sistemlerini konuşmaya devam edeceğiz Sayın Serkan Karaca ile. Evet Serkan Bey, programımızın finalindeyiz, son bölümünde. Türkiye'de sular ciddi anlamda kıymetli hale gelmeye başladı. Kar yağışının, yağmurumuzun azlığı, Allah'ın verdiği tabiat şartlarının ortaya koyduğu durum maalesef ortada. Tabii sıkıntı yok. Ne gelirse Rabbimizden geliyor diyoruz, sabredeceğiz ama biz de kendimize göre bunların tedbirlerini alalım diye düşünüyoruz. Sizlere göre önümüzdeki dönemlerde bu tamburlu sulama sistemlerinin kullanım alanı daha da artacak mı? Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Şu anki Türkiye yapısında gerek parçalı arazinin bulunması, gerekse iklim koşullarının sürekli değişmesi, işte geçen yıla göre bu sene çok daha farklı bir iklim yapısıyla karşı karşıyayız. Belki önümüzdeki sene çok daha farklı olacak. Dolayısıyla değişken sistemler, mobil sistemler burada ön plana çıkacak diye biz değerlendiriyoruz ki şu anki yaşanan tabloda bunu gösteriyor. Bu makinenin özellikle çiftçiye sağladığı faydadan ziyade işçilik noktasında da ciddi bir tasarruf sağlıyor. Bu nedir? Özellikle işte köylerimizde biz gerek hayvancılık veya sağımdan biliyoruz. Bir köyden kente artık göç var biliyorsunuz. Köylerde çok fazla kişi kalmadı. Olanlarda çalışma noktası veya sulama işçisi olarak personel bulamadıklarını ifade ediyorlar. Dolayısıyla bu makine bir kişinin çok rahat da kullanım alanıyla çiftçilerimizin bir yardımcısı, eli ayağı oluyor. Biz de bunu şeyden anlıyoruz. Yani bir makine alan mutlaka önümüzdeki sene ikinciyi almak için uğraşıyor veya faydasını gördüğü için bu konuda bize talepte bulunuyor. Biz bu makinenin Türkiye'de geleceği olduğunu düşünüyoruz ve inanıyoruz. Çiftçimizin eli ayağı olacağına inanıyoruz. Bu konuda da hani yeniliklerle, çiftçimizin işini kolaylaştıracak çözümlerle de her zaman onların yanındayız.
Evet, değinmediğimiz bir konu var. Çok değerli uzmanlarımız, bitki besleme uzmanlarımız bitkinin strese girmemesi konusunun altını özellikle çiziyorlar ve mutlaka bitkinin zamanında periyodik olarak sulanmasını ifade ediyorlar. Şimdi bu sistemde bitki sürekli sulama imkanına kavuştuğu için çok fazla strese girmediğinden dolayı bir verim artışının da söz konusu olduğunu değerli uzmanlarımız anlatıyor.
Evet.
Çünkü suyun olduğu yerde verim oluyor. Ama bu suyun da bitkinin istediği kadar alabilmesi önemli bir unsur. Şimdi siz az önce 4 vitesten bahsettiniz ve hangi hızla yapmamız gerekiyorsa, bitki hangi aralıklarla sulanacaksa bu suyun kendisine verilebilmesi, yani hangi miktarda verilmesi gerekiyorsa o miktarda verilmesi ve bitkinin de strese daha az girmesini ve dolayısıyla bir verim artışının olacağını ifade ediyorlar. Siz makineyi verdiğiniz yerlerde, bölgelerde bunu gözlemleme imkanınız oldu mu?
Oluyor mutlaka. Az önce ifade ettiğim gibi makineyi verdikten sonra mutlaka çiftçimizle beraber bir veya iki gün birlikte zaman geçirip sulama yapıyoruz. Bu sulama esnasında çok farklı toprak yapısına, çok farklı bitki türleriyle çalışma imkanımız oluyor. Saha tecrübelerini de buradan ediniyoruz. Sulama randımanı dediğiniz, az önce sizin ifade ettiğiniz konu bu sulama randımanı. Genelde çiftçilerimizde şöyle bir yanlış algı var. Ne kadar su o kadar verim şeklinde. Halbuki suyun fazlası da azı da bitkiye zarar, strese girmesine neden olabiliyor. Yani su yangını dediğimiz, su yakması dediğimiz olaya sebebiyet verebiliyorsunuz. Bunu çoğunlukla vahşi sulama dediğimiz, belki maliyet olarak minimum maliyet gibi görünse de herhangi bir işte pompa yok, makine yok, sadece boruyla suyu kanallara ve arklara aktarmak yöntemiyle yapılan bir sulama yöntemi biliyorsunuz. Bu dünya bu yöntemi artık terk edeli uzun yıllar oldu. Yurdumuzda bazı yerlerde bunu kullanıyor. Toprakta çoraklaşmaya ve tuzluğa neden olan bir yöntem. Bunun önüne geçmesi için gerek Tarım Bakanlığı yetkilileri, gerek Orman Bakanlığı yetkilileri, gerekse biz özel sektör çalışanları olarak bunları çiftçilerimize anlatmaya çalışıyoruz. Bunların yapılmadığı noktalarda, yani modern sulama sistemlerinin kullanıldığı noktalarda emin olun çiftçimiz hem verim noktasında hem de bitki noktasında bir önceki yıllara göre veya eski kullandığı sistemlere göre çok daha fazla kar elde edecek ve sürdürülebilir bir tarım yapma noktasında faydalı olacak bu makineler. Bunları biz anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, tepkiler de umarız olumludur.
Evet.
Çünkü yani suyumuz bol da olsa önemli olan bitkinin istediği kadar su verebilmek. Çok teşekkür ediyoruz Serkan Bey verdiğiniz bilgiler için. Son olarak değerli kullanıcılara bir mesajınız varsa lütfen buyurun.
Biz teşekkür ediyoruz Adil Bey. Köy TV aracılığıyla bütün üreticilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Yenilikler için Sezer Tamburlu Sulama Sistemlerini takip edin diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Umarız değerli izleyenlerimiz de bu yeniliklere açık olup bu sistemleri takip etme fırsatını Köy TV ekranlarından bulurlar. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Nizam Sezer'le başlayan söyleşimiz, sohbetimiz Serkan Karaca ile sonlandırıyoruz efendim. Sezer Süt Sağım Sistemleri ile başlayan, rotavatörle, toprak işlemeyle başlayan tarım sektöründeki Çalışmalarını süt sağım sistemleri devam ettirdiler ve Sezer tarım makineleri, Sezer sulama tamburlu sistemlerine geçiş yaparaktan Mustafa Kemal Paşa'daki fabrikalarındaki çalışmalarını sizlerle de paylaşma fırsatı bulduk. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sizler de mutlaka bu sistemleri araştırın efendim. Çünkü hem işçilik hem elektrik hem verim artışı gibi birçok unsurları yeni sulama sistemleri bünyesinde barındırıyor. Efendim bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımız adına iyi günler diliyoruz. Başka bir programda buluşuncaya dek hoşça kalınız efendim.
Biz Leonardit ve hümik asitte çok iddialı bir firmayız.
Önemli olan çiftçilerimize ürünleriyle, kaliteleriyle
Bunun içerisine bir kısım organik maddelerle, hümik ve fulvik asit olmak üzere mikroelementlerle destekliyoruz.